Arabaya gitmiş olabilirler.
Hadi kalkalım.
Evet, hadi yürü bakalım.
Aferin.
Parka gidemeyiz. Çok soğuk. Islak.
Olmaz. Çok özledim Fatih değil mi?
Islak. Hiç girmedin mi? Hayatında hiç parka girmedin mi?
Evet. Aa orada bir tane daha. Aa orada salıncak. Aa orada
Deniz, bir dakika bana bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Beni dinle anneciğim. Dişlerine bakabilir miyim? Teşekkür. Ama sakın elleme oraları, çok ıslaktır.
Ee, oturacağım.
Hayır, oturamayız, sırılsıklam. Bakabiliriz sadece.
Ee, oynayacağım.
Bir bak bakalım ıslak mı kuru mu? Yavaş. Ay! Çok ıslak hem de. <laughs>
Bu ıslak.
Islandın mı?
Islandım.
Eyvah.
Evet var.
Ay, pisliğe bak. Islak mı orası çıkıyorsun?
Lot. Değil.
Islak olabilir, emin misin?
Ona da bakacağım anne.
Nereye bakacaksın kızım?
Ona da bakacağım.
Normal yoldan gitsene anneciğim.
Nerede?
Burada merdivenler var. Yavaş, takılıp düşme. Islak mı?
Sinek var.
Sinek mi?
Hı hı.
Evet. Bir sürü sinek var.
Ay onu.
Almaya gerek yok. Zaten burası da çok ıslak. Anneciğim sabaha kadar yağmur yağdı. Fırtına vardı. Her yer çok ıslak.
Anne bak burası ıslak değil, bir şey olmaz. Popom ıslansın. Sonra değiştiririz şeyde.
Islanması. Hayır, üşürüz anneciğim kış günü. Bir şey söyleyeceğim. Kollarını iki yana açabiliyor musun? Şu anda, yoksa çok mu ıslak? İki yana açabiliyor musun?
Televizyon artık.
Çok mu ıslak anneciğim her yer?
Hayır. Evet, dönemiyor.
Kayamıyor muyuz? Ne yapacağız?
Hiçbir öbür nereden tanıyayım?
Bence havalar ısınınca gelelim. Çok ıslak orası, dikkatli in, ayağın kayabilir. Biz şimdi gidelim, yemeğimizi yiyelim. Havalar ısınınca gene gelelim, tamam mı? Tamam, bir de öbürküne bakalım. Anneciğim çok ıslak, lütfen dikkatli çıkar mısın?
Tamam.
Islandın mı? Kollarım falan çok... Denoş. Hadi bebeğim. Gel bakalım baba ne yemek söylemiş bize. <laughs> Hadi gel.
Hadi öbürsüne de bakalım.
Hadi yürü bakalım. Ama son, tamam mı?
Tamam.
Orası aşkım. Oh. Bütün salıncaklar havuz olmuş. Değil mi? Anneciğim <laughs> çok tatlısın. Hadi gel bakalım. Yavaş annem.
Bunu döndüreceğim.
Hayır. Babayla Nihat dayı da sıra. Ben, beni seçtim, ben bir oldum.
Hadi bir daha.
Baban iki oldu.
Baba sen hadi buladet.
<laughs>
Benimkinin de böylesi.
E Nihat kalacak mı orada şimdi dayın?
Ben burada kaldım.
Dayın kalacak mı hep orada?
Yakaladı. <laughs> Yakaladı.
Hadi.
Efendim.
Şimdi hepiniz. Babam da değişin. Oynadığında ben de.
Çok esiyor ama anneciğim, hadi.
Hadi gelin bakalım yürüyelim şöyle.
Ben?
Hadi gelin yürüyelim.
Anne.
Islaktır, dikkat et.
Değil. Anne anne çok oynayacağım. Öbür çocuk.
Anneciğim ileride de park var.
Anne öbür çocuk çok oynuyor.
Anne.
Sen kendin mi ıslandın? Hadi atla gel.
Turuncudan da tararım.
Hayır, turuncu gerçekten ıslak. Bakabilirsin istersen. Hadi kay.
Tamam.
Kay gidiyoruz.
Turuncu basayım. He, dördün içinde sarı var orada. Hemen basayım. La, çat, çatar atmışım ama lord dönemiyor.
Balık ne orada işte balık. Kocaman ta orada. Gel bak gö- göstereceğim.
Hadi.
Tamam. Turuncudan bakayım.
Turuncu ıslak.
Yok, şaka atıyorsunuz. Ben bakacağım şimdi. Öbür çocuk terdi.
Ne çok biliyorum be kızım. Islaktır, üstü yukarısı ıslaktır.
Lord.
Hadi kay gidelim, tamam.
Ne? Ha?
Hadi tamam kay.
Ne çalıyor şimdi?
Bir.
Bir, iki.
Oh!
Bravo. Hadi bakalım.
Hadi bakalım fırla.
Oo, burada
Çok iyiymiş. Gerçekten iyi yani. Hem görüntü olarak güzel.
Deniz. Orada ne var?
Türk var da.
Türk bayrağı.
A T T H
Atatürk.
H Y.
Hadi gel bakalım. Atatürk nerede? Bizim neremizde? Bir de aklımızın içinde, bir de kalbimizin içinde. Değil mi? Hadi gel bakalım. Senin burnun mu akmış annem? Oh, hem de ne biçim akmış. Gel silelim hadi.
Deniz.
Çok serinlemiş hava. Hadi gel.
Ne var?
Hı. Yavaş.
K. V.
Kahve içer. <laughs> Evet.
Saldırır mı?
Saldırır mı saldırır vallahi.
Olabilir.
<laughs>
O.
Denoş, gördün mü?
Nasıl? Ya içeride çok böyle güzel salaş bir ortam var gibi.
Evet, öyle gibi duruyor.
Şöyle hiç yanaşmadan böyle biraz
Başka yer yok.
Hiç denemiyor.
Nasıl gördün?